Herkese merhabalar. Bu haftaki konu başlığımız gerçek bir Müslüman olabilmek ve ışık işçilerine bir uyanış çağrısı üzerine olacak. Sevgili arkadaşlar, yaklaşık altı ay önce iki bin yirmi bir ve sonrasında neler yaşayacağız diye bir video paylaşmıştım. Takip eden dostlarımız zaten izlemişlerdir ve bu video içeriğinde İlahi Nizam ve Kainat kitabından okumalar yapmıştım. Ve bu okumaların da yaklaşık altmış yetmiş sene öncesinden verilmiş ruhsal tebliğlerin içerikleri olduğunu da iletmiştim ki kitabı bilenler de zaten sürece ve bu bilgiye hakimdir. Ve günümüzde şu anda yaşadığımız hal ve olayların, yani bu kaotik düzenin birebir adeta bir fotokopisi veya bir fotoğrafı gibi ben bundan altı ay önce zaten bu okumaları yapmıştım. Şimdi bu bilgiyi vermemin sebebi ben bunu demiştim demek için değil. Bu bilgileri bilip de biz hayatımızda ne yaptık? Neyi değiştirdik? Kendi kendimize artılarımızı eksilerimizi önümüze koyup bir değerlendirme içerisine girdik mi? Sevgili arkadaşlar, duyarlı olmak çok güzel bir şey. Bütün ülkemiz neredeyse yandı ve bütün herkes seferber olmaya çalıştı. Hayvanları kurtarmaya çalıştık, bitkileri kurtarmaya çalıştık. Bunların hepsi çok güzel. Ama size çok enteresan bir bakış açısı paylaşmak istiyorum. Yangından kurtardığımız inekleri, koyunları, keçileri veterinerlere ve arabaların arkasına koyup kaçırdık. Buraya kadar tamam. Peki karnımız acıktığında o kurtardığımız hayvanların yanından ayrılıp da bir kebap salonuna gidip de kurtardığın hayvanı yemek nasıl bir vicdan realitesi içerisinde bir dengelenme? İnsanlar bunun farkındalar mı acaba? Biz hayvanları yiyerek mecbur olmadığımız bir beslenme düzenini kendi keyfimizden ve kendi rahatlığımızdan ödün vermemek için onların da biz yangını olmuş olmuyor muyuz? Biz onları yakmış olmuyor muyuz? Veya kozmetik sektörü veya ilaç sektörü. Orada hayvanlara yapılan zulümlerden ne kadar haberiniz var? Beyni açık bir maymunun açık beyne elektrik vermesi veya bir köpeğin üzerinde uygulanacak çalışma sonucu canının ne kadar yanacağını öngörerek ses tellerini kesip onun üzerinde o işlemi öyle yapıp da sadece o hayvanın çığlıklarını ortadan kaldırmak için ses tellerini kesip onun üzerinde sayısız acıtıcı ve yakıcı Çalışmalar veya işte kozmetik sektörü diyoruz. Kendimizi mutlu etmek için ve zorunda olmadığımız bir güzellik algısının kendimizi bir parçası hissederek kulakları kesilen, gözleri kör edilen, kullanılan kozmetik ürünlerinin cilde ne şekilde zarar vereceğini öngörmek için canlı canlı tüyleri alınan ve o hayvanların üzerinde derilerini canlı canlı yakacak derecede kimyasal reaksiyona maruz bırakmak. Peki aynı duyarlılığı sosyal medyada gösteriyor musunuz? Yani yangınla ilgili sayısız paylaşım yapılıyor ya. Ben artık et yemiyorum, o hayvanın yangını olmayacağım. Veya ben artık kozmetik ürünleriyle ilgili işte kendimi daha güzel göstermek için şu maddeyi, şu ürünü kullanmayacağım diye bir paylaşım yapıyor musunuz? Benim gördüğüm böyle bir paylaşım yok. Ama yangını olmaya devam ediyorsunuz. Siz yangın olmaya devam ediyorsunuz, biz yangın olmaya devam ediyoruz, herkes yangın olmaya devam ediyor. Bir canlının canı acıyorsa orada zaten yangın vardır sevgili arkadaşlar. Önce bizim yangın olmamamız lazım. Doğaya karşı, hayvana karşı, tabiata karşı. Attığımız bir pet şişe veya içtiğimiz bir soda şişesi, yani sadece biri ateşle yaktı değil. O da vardır veya yoktur. Ama önce değişim bizde başlayacak. İşte sevgili arkadaşlar, sosyal medya üzerinde o hayvanların çektiği acılarla ilgili paylaştığımız gönderi ve içerikler bana sadece bu noktada samimi gelmiyor. Yani bir ineği kurtarıp bir kebap yemek, işte bir tavşanı kurtarıp o tavşanın ölümüne sebebiyet veren laboratuvar deneylerindeki o ürünleri kullanmak, mecbur değiliz sevgili arkadaşlar. Mecbur değiliz. Kendi zevklerimizden ödün vermediğimiz için durmadan öldürüyoruz. Durmadan yakıyoruz. Ne kadar bunun farkındayız? Ne kadar üzerimize düşeni yapıyoruz? Konuşmak çok keyifli. İletiler paylaşmak, sosyal mesaj vermek insana çok güzel anlık tatminler yaşatıyor. Ama gereğini yapmadığınız sürece bir balondan farkı yok bu yapılan şeylerin.
Bana kızmayın. Duyarlılığın başladığı yer vicdandır. Bakın oraya. Bakın buraya. Bana hak vereceksiniz. Ama zevklerinizden ödün verebilecek misiniz? Onu bilmiyorum. Mecbur olmadığınız algılar yaratma mücadelelerinizden fedakarlık edebilecek misiniz? Onu da bilmiyorum. Ama şunu bilin. Suçlu sadece ateşi yakan değil. Suçlu kolektiftir arkadaşlar. Bilinç yönetir her şeyi. Bilinç. Sevgili arkadaşlar, ben şimdi bu bilgileri verdim ya. Açıklama kısmının en üstüne Earthlings, yani Türkçesi Dünyalılar diye bir belgesel linki paylaşacağım. Sağ olsun bir kardeşimiz Türkçe altyazılı bu belgeseli YouTube'da paylaşmış. Ağlamadan durabileceğinizi düşünmüyorum. O kesilen hayvanların, o laboratuvar deneyinde kullanılan hayvanların video görüntüleri var bu belgesel içerisinde. Bir bakın bakalım. Gözümüzün görmeyip de sadece önümüze bir mamul olarak gelen maddesel karşılıklar önümüze gelene kadar hangi maceralardan, hangi acılardan geçiyor? İşte gerçek Müslüman olabilmekle ilgili bir başlık attım ya. Müslüman Allah'a teslim olan demektir. Gerçek Müslüman Allah'a teslim olabilen demektir. Ama maalesef günümüzde hala Müslümanın kelime anlamı nedir onu bile bilmiyorlar. Allah'a nasıl teslim olunur biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Gerçek bir Müslüman olabilmek için. Önce Allah'ın bir birey olmadığını anlayarak. Bulutların üstüne oturmuş aksakallı bir babamız yok sevgili arkadaşlar. Bunu artık bilin. Bunu artık öğrenin. Bize ceza yağdıran, sefa yağdıran bir sistem yok. Biz yapıyoruz. Biz yönetiyoruz ve biz yaratıyoruz. Bunu artık kabullenin. Zaten bunu kabullenmekten başka bir çaremiz yok. Çünkü zaten hakikat bu değilse bu kadar kaotik bir sistemin olmaması lazım. Bir şeylerin gelişip dönüşüp güzelleşmesi lazım. Her gün daha kötüye gidiyor. Videonun başında da söyledim. iki bin yirmi birden sonra ne olacak, neler yaşayacağız diye bir video var. Açın bakın. Fotoğraf gibi bugünleri anlatıyor. Ve eğer insanoğlu bir değişim ve dönüşüm içerisine girmezse iki bin elli yılına kadar şu anda yaşadıklarımız sadece bir başlangıç. Katlaya katlaya, üzerine koya koya daha yüksek bir oranda bizimle bu ilişkiye devam edecek dünyamız. Çünkü o da canlı.
Bizim ko- tamamıyla kolektif varlığımızla o da tekamül ediyor. Dünyadaki bu canlılık görmüyor musunuz? O da yaşıyor. Dünyanın virüsü insan oldu. Biz çok zarar veriyoruz sevgili arkadaşlar. Materyalizm her gün öldürüyor. Bunu artık görün. Fedakarlık zamanı artık geldi. Artık kendimizi dönüştürme zamanı geldi. İşte gerçek Müslüman, Allah'a teslim olan, Allah kolektifin kendisi, Allah her şeyde. Allah'ta ne kadar varsa insanda o kadar var. İnsanda ne kadar varsa toprakta o kadar var. Toprakta ne kadar varsa bitkide o kadar var. Verdiğimiz zarar Allah'a zarar veriyor. Ama buradaki Allah'a zarar veriyor derken Allah kavramı değil, kolektiften bahsediyorum. Evrensel bilinçten bahsediyorum. Bizler tekamül eden varlıklarız. Tekamül ederken niye acı çektiriyoruz? Müslümanlık bu mu? Allah'ın yarattığına eziyet eden bir Müslüman Müslüman olabilir mi? Namaz kılsa ne olur, oruç tutsa ne olur? Yıldan fazla olmuştur. İslamiyet'in şartı beş değildir diye de bir video yayınladım. altı bin iki yüz otuz dört ayetin içerisinden beş ayeti alıp da Müslümanlık ve İslamiyet bunun tamamı demek Allah'a hakarettir. Evrensele hakarettir. Kolektif varlığımıza hakarettir. Orada daha altı bin tane öğreti var, bilgi var, yaşam yönlendirmesi var. Sadece içinden beş taneyi alıp da geri kalanı önemsizmiş gibi yaşadığında işte vaziyet bu. Görmüyor musunuz? Sel geliyor, sel bitiyor, yangın geliyor, yangın bitiyor, deprem geliyor, deprem gidiyor, hastalık geliyor ve katlaya katlaya devam edecek diyorum sevgili arkadaşlar. Bakın, video açıklamalarında telefonum var, mailim var. Videolarımın altındaki yorumlar açık. Herkes yazabiliyor. Bakın bu sözümü unutmayın. altı ay önce söylediğim şu anda fotoğraf olarak buradaysa ben bunları kendi kişisel ilhamlarımdan veya kendi ahkam kesmelerimden paylaşmıyorum. Bu spiritüel ve evrensel bir hakikattir. Dünya insanla olan ilişkisinde yaratılan karmanın diyetini insandan tahsil edecek sevgili arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Bunun muhatabı biziz. Allah'tan yardım isteyelim, meleklerden yardım isteyelim, rehberlerden yardım isteyelim. Neyin yardımını istiyoruz? Yardım istemeye yüzümüz var mı? Kurtardığın hayvanı bir dakika sonra sofrada yersen, kurtardığın hayvanı on dakika on beş dakika sonra dışarı çıkarken bütün yüzüne mecbur olmadığın bir güzellik algısıyla kendini temsil edebilmek ve kendini ifade edebilmek uğruna o hayvanın canını alıyorsan neyin duyarlılığından bahsediyoruz sevgili arkadaşlar? Hangi duyarlılık bu? Bu duyarlılığın vicdani terazisi nerede? Lütfen bana bir gösterin. Benim aklım yetmiyor. Ve lütfen bir çocuğa öğretir gibi bana öğretin gerekirse. Bir yanlış varsa yanlış yok. Yanlış bulamayacaksınız. Çünkü bunu insan yapıyor. İşte gerçek Müslümanlık. Allah bir birey değildir. Kolektifin kendisidir. Her şeydir. Her şeyde vardır. Kur'an bunu söylüyor. Bunlar benim tabirlerim değil. Normalde biliyorsunuz ben bütün dinleri her videomda söyledim. Ben dinleri teklik, birlik olarak görürüm. Hepsi evrensel sistemden farklı zaman dilimlerinde, farklı kültürel ve zamansal gelişim düzeyine göre revize edilerek gelmiştir. Hepsi de bir bütündür. Benim Müslümanlık veya Kur'an'la ilgili verdiğim referansların tek sebebi içerisinde bulunduğumuz coğrafya ile ilgili bir referans oluşturmasındandır. E hal böyleyken baksanıza kitaba. Benim çevremde sevgili arkadaşlar, emin olun sizin de çevrenizde. Çevremin yüzde doksan beşi Kur'an-ı Kerim'i bir kere okumamış. Okuduysa da anlamadan anlamsız bir şekilde Arapça okumuş. Ya bunu anlayın. Dinin direği namaz, oruç, zekat değildir. Dinin direği öncelikle ahlak ve evrensel sistemle beraber bu ahlakı taşıyabilmektir. Bunu artık öğrenin. Bunu artık bilin sevgili arkadaşlar. Sadece dinin direği namaz olsaydı milyarlarca insan kılıyor. Yani neden bunlar yaşanıyor? Kılmayanlar yüzünden mi sadece? Peki neden dengelenmiyor o zaman? Neden baskın gelmiyor? Bakın benim bu söylediğimi lütfen çarpıtmayın. Ben namaz, oruç, zekat bunlar yoktur demiyorum. Bunlar kitapta da var. Hayatımızın da bir parçası olmaya devam edecek. Ama bunlar sadece bir bölümü. Gerçek Müslüman ahlak üzerine yaşar, ibadet üzerine değil. Bakın bunun altını çize çize söylüyorum. Gerçek Müslüman ibadet üzerine değil, ahlak üzerine yaşar. Çünkü ahlaklı olmayan insanın yaptığı ibadet de kabul olmaz. Eski tasavvufi üstadlarımız ne demiş? Bir gönül kırdın ise kıldığın namaz namaz değil, tuttuğun oruç oruç değil. Bakalım kendimize, bakalım çevremize, ne kalp kırması sevgili arkadaşlar. Vahşet yaratıyoruz.
Kalp kıracak kalp mi bırakıyoruz ortada? Ya bunları peki nasıl hesaplaşacağız? Müslüman mısın diye sorduğunda herkes elhamdülillah diyor. Kime sorsam. Ama Müslümanın kelime anlamını bilmiyor. Kur'an-ı Kerim'i bir kere okumamış, anlamamış, öğrenmemiş. O bana bunu dedi, bu bana şunu dedi, şu dedi, bu dedi. Kendi kafasında bir sistem yaratmış, onun üzerine yaşıyor. Can alan, kadına şiddet uygulayan, hayvanı yemekten vazgeçmeyen, hayvana şiddet yapılan bir sektöre destek olan, ya böyle Müslümanlık olur mu? Ya gerçek Müslümandan neyi anlamamız lazım sevgili arkadaşlar? Ben size sorayım, siz bana öğretin. Benim vicdanım rahat. Açık yüreklilikle ve gerçekten vicdanım rahat bunları size paylaşıyorum. Olmadığınız bir profil yaratma çabası içerisinde artık bu ekranlarda bulunmayın. Kendinize zarar veriyorsunuz. İnanın zarar veriyorsunuz. Şu anda farkında değilseniz üç sene beş sene sonra bunun zararını çok net bir şekilde yaşayacaksınız. Çünkü sistem daima bizimle hem kolektif hem bireysel olarak ilgileniyor. Gerçek Müslüman ışık işçisidir sevgili arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Gerçek Müslüman ışık işçisidir. Çünkü Müslüman teslim olduğu kaynağa, teslim olduğu bütünselliğe ve kolektif bilinçle beraber yaşar. Teslimiyet budur. Teslim oldum, aman falan, ya bu değil. Gerçek teslimiyet ahenkte olabilmektir. Gerçek teslimiyet o evrensel sistemi ve o bütünselliği temsil edebilmek ve bu dünyada onun eli ayağı olabilmektir. Kendini böyle gören var mı? Ne mutlu ona. Ama dürüst bir şekilde. Sevgili arkadaşlar, gerçek Müslüman evrensel sistemdeki tekamüldekinin yerini bilir ve en az kendisinin de bulunduğu kadar her şeyin Allah'la birlikte olduğunu ve aynı oranda Allah'la bir bağ içerisinde ve yansıması olduğunu bilir. Her şey ondan geldi ve tekrar ona dönecekse zaten onun uzantılarıyız. Neden en az onun kadar varlığımızda Allah'ı taşıyan her şeye zarar veriyoruz? Görmüyor musunuz? Verdiğimiz zararların karşılığını yaşıyoruz şu anda. Gerçek Müslüman ibadetten ibaret değildir. Evrenselliği varlığında taşımaktan ibaret olmalıdır.
Canlılara zarar vermemelidir. Canlılarla empati halinde olmalıdır. Hayvana, bitkiye empati yapılır mı? Hem de insandan daha çok yapılır sevgili arkadaşlar. Çünkü insan öfkesiyle, sevgisiyle bir şekilde kendini ifade edebiliyor. Hayvanlar edemiyor. İfade edemiyorlar kendilerini. Görmüyor musunuz? Şahit olmuyor musunuz? Bırakın artık hayvan öldürmeyi. Bırakın artık hayvan öldüren bir sisteme para kazandırmayı ve onların sürekliliğine devam ettirmelerine artık yolunu açmayın. Sorumlusu sizsiniz. Sorumlusu biziz. Sorumlusu herkes. Artık suçu başkalarına yüklemekten vazgeçin. seksen videodur bunu söylüyorum. Ve bu çalışmaya veya bu platformda yayınlar yapmaya devam ettikçe bu dilimde tüyü bitirmeyeceğim. İnsanları artık suçlamaktan vazgeçin. Siz bilincinizde neyseniz kolektif bilince bu enerjiyi yolluyorsunuz ve ortaya çıkan zarara vesile olan bir kişi sizin de kötülüğünüzden ve sizin de yaşayış şeklinizden beslenerek o kararı verip o zararı veriyor. Bakın bu cümlemi çok dikkate alın. Hepimiz sorumluyuz. Duyarlılık vicdanda başlar. Ve yine söylüyorum, oraya bakın. Gönlünüze bakın. Vicdanınızda bulacaksınız hakikati. Sosyal medyada paylaşımlar yaparak değil. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar anlık tatminlerden başka hiçbir şey değil. Sosyal medyada paylaşımı yapıyorsun, sonra önüne kebap koyuyorsun. Yani ineği arabasında paylaşan adamı paylaşırken ağlamaklı surat var ama önünde hayvan varken, keyifle yerken üzüntülü bir surat hiç yok. Yani Müslümanlık böyle mi oluyor? Gerçek Müslüman, yine söylüyorum ve hep söyleyeceğim, ışık işçisidir. Çünkü gerçek Müslüman dinlerin de üzerindedir. Çünkü gerçek Müslüman evrensel sisteme ait kolektifin bu dünyadaki eli ayağı ve en ahlaklı temsilcisidir. İşte böyle olmamız lazım. İşte öyle güzelleşeceğiz. Dünya ile olan helalleşmemizi bu şekilde yaşamak istiyorsak tercih yine bizim. Ama öyle de böyle de helalleşeceğiz. Buna emin olun. Ama daha güzellikle, daha farkındalıklı, bütün dünyayı ve evrenin tüm canlılığını varlığımızda hissederek buna göre yaşarsak helalleşme bu kadar zor olmayacak sevgili arkadaşlar. Buna inanın.
Yeterince anlattığımı ve gerçekten bir farkındalık yaratabilecek bilgiler verdiğime inanıyorum. Ve dediğim gibi bu konuda da vicdanım çok rahat. Umarım bir nebze ışık olur ve bir nebze farkındalık yaratır. Bu haftalık bu konu başlığı ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Sizlerden tek ricam. Gözünüz neyi görüyorsa bilin ki gördüğünüz sizsiniz. Kime zarar veriyorsanız o kadar zarar veriyorsunuz. Kimi ne kadar seviyorsanız kendinizi o kadar seviyorsunuz. Evrenin adalet sistemi bunun üzerine çalışıyor. Siz ne kadar tanrısalsanız o hayvan da, o insan da, o tabiat da o kadar tanrısal. Bunu sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. En güzel günler, en yüksek vicdanlı yaşamlar sizlerin olsun. İnşallah haftaya görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.